Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Örümcek Adam olma simülatörü oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Bence oyun çok yani değişik gözüküyor. Evet, önce bununla konuşuyoruz. Hello there. I'm getting reports. Merhaba, yarasalarla silahlandırılmış bir grup haydutun şehrin bir bölgesini ele geçirdiğini ve onları yenmek için yardımına ihtiyacım olduğunu bil, bildi, bildiriyorum. Hızlı seyahat etmek için portalını kullan. Portalım neymiş? Ha. Işınlanma. Arkadaşlar bende değişik bir şeyler var ya bu oyunda. Arkadaşlar şuradaki adamı öldüreceğiz. Yani döveceğiz. Tamam. Sanırım bir tanesini öldürdük bile. Yani dövdük bile. Şuradaki varili ateşe versek diyecektim, veremiyoruz. Arkadaşlar hepsini dövüyoruz. Hayır, öldüm. Şu yoldan geçen rastgele birine vurabiliyor muyum? Hayır. Arkadaşlar biz koskoca Spider-Man'iz. Bir arabadan daha mı yavaş olacağız? Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man. Bu Spider-Man'le ilgili bir şarkı bilmiyorsundur o zaman. O arada salladığım Max Spider-Man şarkısı. Spider-Man, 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 Spider-Man. beş milyar yıl sonra Spider-Man, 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 Spider-Man. Abi ben ölüyorum lan, yine ölüyorum. Aga bunlar beni sıkıştırıyor lan.
Arkadaşlar mecburen iki dakika şey yapmam lazım. Ben şimdi yeni geleli dört tane öldürmemişimdir ya. Bu arada arkadaşlar şurada bir kutu var. Bu kutuyu da açalım. Ne çıktı içinden? yetmiş beş dolar. Bura neymiş? Arkadaşlar ben size göstermek için biraz da geziyorum. Yani oyun değişik bir oyun gerçekten. Spider-Man olarak geziyoruz. Sonra Spider-Man olarak böyle e, polislere falan yardım ediyoruz. Güzel bir oyunmuş. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar altı tane kaldı. Diğer Spider-Man'ler de yardım ediyor mu azıcık? Yok, illa benim öldürmem gerekiyor. Hayır, öleceğim. Öldüm. Arkadaşlar. Şimdi e, ne yapacağımı bilemedim valla. Şimdi gitsem mi gitmesem mi? Çünkü gidince direkt gebertiyorlar beni. Selamun aleyküm aleyküm selam. Abi öldüm. Bunlar makineli tüfek gibi. Yeni karakter alsak diyecektim. Ne? Sadece bir tanesi bin para. O da yani önceki zaten on bin. Çıkar dedim. Aha, kendim oldum. Tak. Yükseltme. Aa, yükseltmek için on bin para istiyor. Yok, bin para istiyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi buradan savaşa devam edelim. O bunlar ben yokken bayağı şey yapmış ama bana bir katkısı olmuyor onlar yapınca.
Arkadaşlar son dört tane. Eğer bunu da döversem üç tane. Abi bu kadar hızlı ölemeyiz ya. Ya oyun hatalı ya ben iyi oynayamadım. Yükselt yükselt. Abi valla benim bu yetenekler yani ya yükselmediği için güçsüz ya da yani ne bileyim. Aha şurada para çantası var, onlardan bedava alalım. Beğenip ve be-, beğenip ve beğenip para kazanıyormuş oyun, şu para kazanıyormuşuz oyun parası. Oyun parası ama. Öl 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 öl. Oha iki tane kalmış. Evet hadi hadi. Bu da öyle, bunu da öldürdük ve şimdi sonuncu. Şimdi senin işin bitti. Ve arkadaşlar sonunda uzun uğraşlar sonucu onları yendim. Şimdi polis memuruyla konuşuyorum. İyi iş. Saldırı tüfekleriyle silahlandırılmış bir grup haydutun şehrin bir bölgesini ele geçirdiğini ve onları yenmek için yardımımıza ihtiyacınız, ihtiyacım olduğunu biliyordum. Hızlı seyahat etmek için geçidi kullan. Arkadaşlar şimdi sıradaki görevimiz, e, buradan yüz yirmi beş para verip bu görevi açacağız. Ama abi bunlar silahlı. Bunlar bana tek atar. Neyse şunu da bir döveyim de yani. Yani arkadaşlar bir taneyi öldürüyorum. Canımın yarısı gidiyor. Bir dakika, gezinme mi? Arkadaşlar bir dakika. Ha, daha almamız da gerekiyor. Yumrukumuzu üçüncü seviyeye çıkarıyoruz. Ve şimdi dalıyoruz. Şimdi eskisinden daha güçlüyüm bakın. Eskisinden daha hızlı öldürüyorum ve öldürünce daha az hasar yiyorum. Çünkü hızlı öldü.
Oldu mu bu şimdi? Arkadaşlar bu sefer ışınlanmayacağım. Direkt şey yapacağım. Oraya doğru gideceğim. Arkadaşlar onların yerini de görüyorsunuz zaten. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar deminki olaydan ders çıkarın. Siz de önünüze bakmadan sakın gitmeyin. Önünüze bakmadan giderseniz arabalar sizi ham yapar. Aha uçuyorum arkadaşlar. Vallahi bu videoda uçacağım biraz. Neyse arkadaşlar diğer videoda daha çok uçarız. Diğer video uçma ağırlıklı olur bu oyunu oynadığımız diğer video. Gel sen buraya, gel gel. Şok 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 şok. Mega şok. Hiç hasar yemeden öldürdüm. Şok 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 şok. Mega şok. Omega şok. Şamar manyağı yaptım adamları. Sen de şamar manyağı olmak ister misin? Seni başkası şamar manyağı yaptı. Gel ben seni yapayım. Gel bakalım. Gel babana. Şak şok. Omega şok. Ben yumruğumu bir üst seviyeye şey yapmak istiyorum ama. Ee, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şuradan şunu öldürmemiz gerekiyor. Abi bu bayağı iyi. Arkadaşlar bu arada şimdi e, ne diyeceğimi unuttum. Ne diyeceğimi unutunca kameralara yansıyan otuz bir milyon piksel görüntüler. Bu videoyu ilk başta e, şimdi uçtuğum kısımlardan belki shorts olarak da yüklerim ama belki. Çok da şey değil yani. Gerek. Arkadaşlar bu arada kardeşimin kanalının linkini de koyacağım açıklamaya. Mutlaka onun kanalına da gidin. Yarın başlayacağız ona da video çekmeye.
Sen de gel buraya. Şak. Arkadaşlar artık şak demeyeceğim. Başka bir şey bulacağım. Ee, abi adam adam bana tek attı. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi arkadaşlar oraya ışınlanmayacağım ama yürüyerek de gitmeyeceğim. Tabii ki uçarak gideceğim. And I wonder if you know what it means. Spider-Man'in bir şarkısı var. O şu anda bu uçuşuma çok iyi uyardı. Hatta belki bu oyunda o dediğim şeyle edit de yaparım. Valla on beş dakikalık videodan beş yüz tane edit çıkacak gibi. Arkadaşlar bu arada şey nasıl olmuş Minecraft Dungeons editi? editi. Bir de arkadaşlar önceden çektiğim hiçbir videoda Roblox şeyi olmuyordu. Açıklamasında Roblox yazmıyordu oyun kısmından. İlk defa öyle oyun kısmından bir şey yazdı. Yani sevindim. Değişik. Oha takla atıyorum lan. Abi siz bir ölün. Şamarma. Ne bakayım. Abi şimdi ben onları nasıl öldüreceğim? Benim gücüm tükendi artık. Ben arkadaşlar iki diyor da bundan önce ne var? My Day Parker. Bu da normal klasik birinci seviye. Neyse arkadaşlar artık son bir kez daha dövüşe gidelim. Bir tane öldürebilmek de bir şeydir. dokuz tane oldu. üç tane daha halledersem olacak. Tek seferde iki tane öldüreyim. Hadi hadi. Üçüncüye kesin gücüm yetmeyecek ya da son saniye yetecek. Hadi al bunu al bunu, ne olur yetsin gücüm. Abi yok ya, bu beni halletti.
Arkadaşlar son falan dedim ama şu kalan iki tane adamı da öldüresim var. Yani bu son gidişim olsun ama son ve etkili bir gidişim olsun. Şu yarım kalmış. Şunu halledeyim. Ama nasıl halledemiyorum ya? Arkadaşlar bu arada oradaki iki tane, oradan iki tane adam öldürmeden bu videoyu bitirmiyorum. Şuradaki değil mi? Aynen. Canını iyileştirmiş bir de. Abi ne olur gelsin bu kill ya. Ne olur öldüreyim ya. Heh, tamam arkadaşlar, artık binden fazla paramız oldu. Şimdi bununla kendimize yeni takım mı alsak? Hayır, ben en iyisi şey alayım. Yumruğumu daha üst seviyeye yükselteyim. Yükselt. Artık on sekiz vuruyormuşum. Şimdi son konuşmamızı da yapıyoruz. Tebrikler. Bir grup silahlı haydutun şehrin bir bölgesini ele geçirdiğini ve onları yenmek için yardımına ihtiyacım olduğunu biliyordum. Hızlı seyahat etmek için geçidi kullan. Hep aynı şey diyormuş ya. Arkadaşlar sıradaki bölümde Allah'ın izniyle şuradaki şu ve şu sarı siyahlı sarı siyahlı backrooms gibi şey olan şeyi de öldürürüz. Arkadaşlar benden bu kadardı. Eğer bu tarz oyun videolarının devamını istiyorsanız bu videoya bol bol like atın. Yorumlara da arkadaşlar en sevdiğiniz süper kahramanı yazmayı unutmayın. Ha, bir de arkadaşlar bir de bundan sonra günün sorusuna başlayacağım. Günün sorusu: Spider-Man mi yoksa Iron Man mi? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Bu videodan bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoma kadar kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Ve bye bye.